Nenem bizi sabah kahvaltıya çağırdı.
Ben yarın işe başlıyorum.
Tamam akşam gideriz o zaman.
Şaka mı yapıyorsun sen? Ne yapacağım? Yeni gelin gibi Kürşat'ın evine mi gideceğim el öpmeye?
Mahir, ben buralarda yabancıyım. Ben babamın yeni evinin adresini nasıl bulayım ya?
Canfezacığım beni buluyorsun ya taksiyle. Aynı şekilde bulursun. Binersin bir taksiye.
Mahir!
El olmadı burada insanlar var. Onlar da istersen bağırma.
Mahir!
Bana bak.
Bak üşüdüm zaten.
Uyu kendine gelir misin?
Mahir!
Canfeza. Bak babaanneni üzerime sıçratma.
Ya Mahir! Ne yapıyorsun ya?
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Susar mısın?
Afet Hanım. Afet Hanım. Yeni adet mi çıkardın sen? Kapı kilitlemek de ne oluyor?
Bundan gayrı böyle. Sen beni saymazsan ben de seni saymam. Git aşağıda bir yerlerde yat.
Hasbinallah.
Hadi gel. Bana bak sessiz olman lazım.
Hayır niye?
Seni duymamaları gerek uyuyan kes.
Hanım anne.
Ya neden? Ne olacak?
Sen mi uyandın hanım anne?
Ay.
Kim var orada?
Ay ne oluyor ayol? Sesler duydum ben.
Yok bir şey Eltim. Belli ki bir Cinderella geçmiş buradan.
Canfeza'nındır.
Öyle görünüyor.
Ay yok korktum o şey zannettim o sarı çıyan yok mu o? Selim o geldi zannettim gene.
Onun ne işi var burada? Her taraf güvenlik dolu. Sen uykunu açma Eltim, hiç merak etme. Hadi, hadi sen yat uyu.
Tamam. Tamam.
Ben de bunu ne edeceğim şimdi? Neyse şöyle bırakayım.
Ay açıldım biraz, iyi geldi. Uyuyalım mı?
Hı?
Uyuyalım mı?
Olur. Olur tabii uyuyalım. Olur.
Sen gelmeyecek misin?
Yok ben burada uyuyacağım. Denizli'de yaptığın gibi yapma. Tamam mı? Sabah uyandığımda yanımda görmeyeyim seni. İstemiyorum. Işığı kapar mısın? Rahatsız ediyor.
Mahir, senin görev yerin nerede?
Babanın evinin tam tersi yönde. Kusura bakma.
Tamam, taksi çağırırım o zaman ben.
Çağır. Zaten taksici abinle muhabbet ede ede gidersiniz. Pardon.
Mahir çok mu kızdın dün yanına geldim diye?
Hadi ama ya. Gerçekten mi ya?
Mahir abartma, o kadar kötü bir şey yapmadım.
Canfeza durur musun? Bir düğmem koptu. Seninle ilgili değil.
Düğmem mi koptu?
Evet düğmem koptu. Zaten bir aksilik olmasa şaşardım. Ben şunu diktireyim.
Ya ben dikerim ya onu.
Hayır ben söylerim bizimkileri diker aşağıdakiler.
Yok hayır, yeni yerleştirdik. Burada iğne iplik var zaten, dur.
Bakar mısın bana bir? Bakar mısın Canfeza? Canfeza.
Ne?
İstemiyorum.
Hayır dikeceğim Mahir, dur. Bakayım. Ver.
Şunu çıkarayım mı rahat?
Yok hayır, ben üstüne dikerim, bir rahat dursana.
Bravo. Elinden de bir iş geliyormuş.
O ne demek Mahir?
Yemek muhabbetinden bahsediyorum. Yemek bile yapamıyordun ya.
İstesem yaparım ama.
İstesen yapar mısın? O yüzden mi rezil rezil o köfteleri yedirdin bizi, gözümüz kör oldu. Ha?
Tamam işte, sen de yapamadın.
Yapamadık diyor. Soğan doğrayamıyorsun Canfeza. Tamam. Ah! Gırtlağın burada, yanlış yere sapladın.
Ay pardon, canım mı acıdı?
Evet canım acıdı.
Tamam, dikkat ederim.
Bilerek yapıyorsun değil mi? Bilerek yaptın. Canımı yakmak için.
Ne canın yanmadı ya. O kadar saplanmadı, abartma.
Evet doğru, yanmadı. Artık canımı yakamıyor yaptığın şeyler. Nasır oldu orası. Tamam hadi bitirir misin şunu artık? Uzadı. Halat mı bağlıyorsun, ne yapıyorsun? Tamam. Şey... Ha.
Ne bu?
Para. Canfeza neye benziyor?
Ne parası?
Türk parası. Tamam. Taksiye bineceksin ya, harcarsın diye al. Tamam yanımda o kadar var. Akşam çekince yine veririm. Ne gülüyorsun Canfeza? Kafayı mı yedin, delirdin mi? Düğme dikerem kafam gitti.
Ya Mahir gülmüyorum, tamam.
Ben gidiyorum. Hoşça kal.
Hayırlı işler.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.